Bu Kutu. Kendisi Minecraft içerik üreticisi. Peki bu soruları cevaplayabilecek mi? Hype puanınızı atıp abone olduysanız hemen videoya geçelim. Ve Kutu hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs>
<chuckles> Ne kadar güzel karşıladın lan.
Benim gibi değerli içerik üreticileri buraya aldığımıza çok seviniyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Kutu, hoş geldin reis. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de valla. Şimdi sorulara geçelim mi istersen?
Olur, bana uyar.
İlk sorumuza başlayalım. Neden?
Neden? Zaman zaman, zaman zaman.
Bu kadar mı?
Evet, gerçekten. Hı hı, evet öyle.
Evet abi, ikinci soru. En sevdiğin fanın kimdir?
Ya şey büyük ihtimal. Nisa Nur Lea diye bir tane kız vardı. Ben ta 2000 aboneyken falan editimi yapıyordu.
Hı.
Bana ilk edit yapanlardan biriydi. Hala da edit yapıyor. Hala da destekliyor beni. Çok seviyorum onu. Odur büyük ihtimal.
Benim de tanıdığım vardır hani bazıları böyle gerçekten hani en düşük abonelerden böyle takip ediyordur böyle. Üçüncü soru. En zorlandığın video hangisiydi?
Abi kesinlikle son video. Yani <chuckles> deli bir zaman gerekti, deli bir prodüksiyon gerekti ve deli bir şekilde insan yönetme gerekti.
Hı hı. Gerçekten.
Ve o zamanlar daha 2000 aboneydim son videoyu atmadan önce. Son video sayesinde 30.000 abone oldum. Yani o yüzden gerçekten çok zorlamıştı.
Hayırlı olsun.
Özellikle o dönem aşırı zorlandım.
Bence de gayet hani videoyu izlediğimde güzeldi. O videoyla alakalı bir sorumuz da var. Birazdan gelecek. Evet abi, yolluyorum. Dördüncü soru. Tanıdığın en ünlü Minecraft içerik üreticisi kimdi?
Ya şimdi tanınmaktan kast konuştuğum mu? Arkadaş oldum mu?
Evet. Konuştuğun, arkadaş olduğun da olabilir.
Yoksa arkadaş olduğumsa Apernix veya Rüya Perest'tir.
Oynadığın da olabilir.
Ya kısacası ben şöyle diyeyim direkt. Sufte, Peach, Adal dışında tüm Minecraft YouTuber'larıyla arkadaşım yani konuşuyorum.
Peki abi, beşinci soru. Kutu ismi nereden geliyor?
<chuckles> Abi bu klasik sorudur.
Evet.
Burada sorman bu arada çok mutlu etti beni. Çünkü yani insanlarda en azından bu soru gider.
Hı hı.
Abi kutu ismi şuradan geliyor. Ben ilkokul 1. sınıf civarı bir zamandayken bir oyuna başlamıştım. O oyunda da küçüğüm diye çok zorbalıyorlardı beni. İşte çok yavaş falan yazıyordum klavyeden. Sonra bir tane abla bana çok iyi davranıyordu. O benim o oyundaki tek arkadaşımdı. Böyle hep beraber takılıyorduk onunla. İsmi de Zeynep Ada olması lazım.
Hı hı.
Zeynep Ada'ydı. Bu abla daha sonrasında bana bir kutu kafa hediye etti. Sonra oyunu bırakması gerekti. TEOG'a girdi bu abla. Sen gelene kadar bu kutu kafayı çıkarmayacağım dedim.
Evet.
O da bir daha oyuna da gelmedi. O yüzden ben de o kutu kafayı hiçbir zaman çıkarmadım. Zamanla insanlar da bana kutu diye seslenmeye başladı.
Oo.
Hikayesi bu.
Gerçekten çok yani çok iyi bir hikayeymiş. Yorulmuşsundur, şöyle su ikram verelim. <laughs> Gerçekten. Buyur efendim.
Oo abi biraz
Şurada yemek ver istersen. Yemek var, pasta var, her şey getirdim senin için.
yok ya tokum. Tokum tokum tokum. Şöyle masaya koyayım boş bardağımı.
Şimdi bir tane Part 2 muhabbeti vardı. Yani gerçek kutu fanları bilir.
Abi.
Part 2 muhabbetleri hakkında son noktayı nasıl koymak isterdin?
Abi bana bir ay bilemedin 2 ay ver. O part 2 gelecek. Çok az kaldı.
Ne?
Ama Part 2'den önce çok sürpriz bir video gelecek yani.
Oha.
Part 2'den önce çok farklı bir video yayınlayacağım.
Bunu.
Part 2'den sonra çok farklı bir video yayınlayacağım ve yani tüm Minecraft Türkiye'yi sarsan bir video olacak.
Yedinci soru şöyle diyor. Minecraft'ta ne zaman başladın?
6 yaşındayken, yani 2013. Evet, telefondan falan oynuyordum. Anneme yalvarmıştım. Anne lütfen Pocket Edition al bana diye. Çünkü bir zamandan sonra Minecraft kaldırılmıştı App Store'dan.
Ay evet, evet.
Bedava versiyonu paralıya geçmişti.
Şimdi çok iyi bir sorum olacak. Herkesin vardır illaki. Benim de vardı hatta. En eski videon hangisidir? Veya gizli bir tane video duruyor mu yani? O anlamda.
Yani bir sürü kanalım var. Ben çocukluğumdan beri hayalimdi çünkü YouTuber olmak.
Hı hı.
Ama bu kanalımdaki ilk videom sanırım şeydi. Bir tane anime klibiydi. Animeleri klip olarak atayım ve öyle abone kasayım diye düşünüyordum. Sonra telif yiyince o şeyden vazgeçtim.
<laughs>
Sanırım o.
Aa, yani hiç beklemezdim. Ben şey sanıyordum böyle işte Roblox videosu ya da Minecraft böyle kalitesiz videolar olur ya. Onlar böyle YouTuber olma hayaliyle atılan videolar özellikle. Onlardan falan sanıyordum bir zamanlar.
Ya o tarz videolarım da var ya çok.
O zaman bence yani onlar hani seni buraya götüren şey bence onlar yani o heves, o işte azim buraya götüren seni işte.
Evet, gerçekten öyle. Ya şeyin de çok önemi var. O zaman o duyduğun o merak duygusu ve yani o zaman izlediğim YouTuber'ların da çok etkisi var. Çünkü ya onlar olmaya çalışarak buraya geldik sonuçta. Ya onlar ilham verdi. O işte Lehamam olur, İsmet RG falan olur. Onları izleyerek geldim sonuçta.
Dokuzuncu soru. Hedeflerin veya hayallerin var mı? Hedeflerin ve hayallerin.
Ya zaten hayali olmayan bir insanın ben olduğunu düşünmüyorum. Yani hayalim yok diyen bir insan varsa da şeydir yani, kendisine ayıp ediyordur, kendisine ihanet ediyordur.
Bence de. İnsan değildir. Hı hı. Evet.
Çünkü ben kendi hayalimi anlatayım. Benim hayalim Minecraft Türkiye'yi daha iyi bir hale getirmek. Yani evet 100.000 abone olmak falan da büyük bir hayalim ama en büyük hayalim Minecraft Türkiye'yi daha iyi bir hale getirmek. Çünkü bundan 1-2 yıl önce içerik kalitesi berbattı. Ben zaten o yüzden Minecraft YouTube'a başladım. Daha iyi bir hale getirmek istiyorum çünkü ben tüketirken tükettiğim Minecraft, yani Türkçe Minecraft videosu çeken insanların çoğu kalite hedefleyerek video yapıyordu ve o zamana göre iyi videolar yapılıyordu.
Hı,
Ama Türkiye'de bir batış gördüm.
evet.
O yüzden işte başladım ve güzel bir şekilde de kaliteyi arttırdığımızı düşünüyorum Barınak ekibi olarak. Yani Kenzi olur, Algomi
Bu kadar kaliteli yapan birkaç insan görüyorum yani. Ben de çalıştım şu an, hatta çalışmaya devam ediyorum ama türlü hani kaliteli, genellikle kaliteli yapan içerik yapan içerik üreticileri falan yavaştan yani uzun vadeli çalışıyorlar ama çok yavaş oluyor yani süreç, ünlü olma süreci. Kaliteli yaptıkları için. İnsanlar sadece saçmalanmış işte absürt veya sürekli böyle mesela hardcore videoları böyle Ensin videoları olur ya, Ensin videoları. 4 ayda bir atıyor. Yani 4 ay uğraşıyor bir tane video için. İnsanlar böyle acı çekmesini izlemeyi seviyorlar ya da öyle işte absürte giriyor o da.
<chuckles> Evet.
10. soru. Son attığım videonun 6. dakikasının 19. saniyesindeki zamanlamada oradaki emoji gerçekten kurgu muydu yoksa gerçek miydi?
Şöyle diyeyim, bilmiyorsanız diye söylüyorum. Videonun çoğu kısmı kurgu. Çünkü o videoda anlatmaya çalıştığım bir mesaj var, vermeye çalıştığım bir mesaj var ve amatör bir film olarak değerlendirilmesini rica ediyorum açıklamada ve kurgu olduğunda açıklama kısmında belirtiyorum. Ama o clutch kurgu değildi abi. Öyle komik bir şey var yani. Gerçekten de o kısımda başka bir clutch düşünüyorduk. Şey yapacaktık normalde. Canzy Ender Pearl atacaktı, öyle saman koyacaktı şeye, benim düştüğüm yerdeki kolona.
Tam tersi oldu.
O şekilde bir durum olacaktı ama yani iyi oyuncu. Yani Minecraft Türkiye'deki en iyi oyunculardan biri. Benim de bir giderim olduğunu düşünüyorum. Yani en azından YouTuber'lar arasında ilk 10'a gireceğimi düşünüyorum. Yani o yüzden böyle ilginç anlar yaşanabiliyor ve o da öyle bir şey yaşandı yani.
Bence de biraz. Bu arada çok eskiden aboneymişim.
<chuckles> Beklerim.
Bilmiyorum. Hatta 300 abonem vardı. 382 miydi? Öyle bir şeydi. O zamanlar takip etmiştim bilmiyorum. Karşıma çıktı. Profili falan hoşuma gitti. Dedim kay takip edelim.
Çok çok öyle olan var ya. Göktuğ mesela benim kanalıma 200 aboneyken abone olmuş.
<laughs> Göktü be. Tesadüfe bak.
Evet. Ve o zamanlar işte ben Minecraft Türkiye'yi falan çok bilmiyordum. Yani Yusuf T'nin falan kim olduğunu bilmiyordum. Ama Kenzilerle arkadaşım ya, göstermiştim onlara, inanmıyorlar. Photoshop yapmışsın falan diyorlar.
<laughs>
Deliriyorlardı çünkü çok ağır fanlarıydı onlar. Çok güzel anıydı ya. Çok mutlu etmişti beni.
Soruya geçelim. 11. sorudayız. Kutu kimdir?
Kutu Minecraft ismi Ada. 18 yaşında hayalperest ve duygusal ağırlıklı video yapmaya çalışan, hedefleri genelde kendisini değil de insanların iyiliğini düşünen ve Kutu isimli bir insandır. Yani <chuckles> bu kadar. Çok ilginç bir insan değilim yani.
Kimlere abonesin?
Kimlere aboneyim? Yani çok kişiye aboneyim ya. Yani spesifik bir şey lazım ki aboneyim.
En yüksekten verebilirsin bence. Mantıklı olur.
Aboneliklere giriyorum şu an. 2 saniye.
Evet. Sıkıntı yok.
Toplam kaç kişiye aboneyim ben direkt sana onu söyleyeyim.
Peki bana abone misin? <laughs> Hadi bakalım.
Ben toplam 1000 tane kanala aboneyim.
Bana abone misin? Bana abone misin?
Sana da aboneyim. 1000 abone arasında sen de varsın.
Tamamdır. Güzel. Seni sevmeyen birkaç kişi tanıyorum. Onlara ne demek istersin?
Yani ya ben şöyle diyeyim, şöyle bir cevap vereyim. Yani direkt yüzüme niye sevmediklerini söyleseler, eleştirilerini yapsalar ben zaten insanlara karşı hiçbir şekilde eleştiriye kapalı bir insan değilim. Yani yıkıcı bir eleştiri olmadığı sürece yapıcı eleştirilere ben açık bir insanım. Tabii illa sevmeyen olacak. Bunu yapabileceğim bir şey yok. Sonuçta illa sevmeyen birisi oluyor. İlla hoşuna gitmeyen bir insan oluyor. Bu mesleğin şeyi yani artık. Bir şey diyemem. Ben sizi seviyorum ama yani. Siz beni sevmeseniz de ben sizi sevmeye devam edeceğim.
<laughs> Kral adam ya. Harbi buna abone olmayan var ya, ben gelirim gece 3'te.
Teşekkür ederim.
Gece 3'te o gelirim. Bir gelirim.
Oh! Korkuyorum.
Son soruyla devam edelim. Bonus soru kendisi zaten. Murti Edis diye bir arkadaşımız var. Murti Edis sanırım.
Evet.
Çok iyi editleri, yani editleri var. Ve onun hakkında düşüncelerin neler? Sana da edit yapıyor gördüğüm kadarıyla.
Abi bu adam geleceğin T edit'si ya. Yani böyle devam ederse para da kazanacak bu işten. Editleri de çok güzel, çok kaliteli yapıyor. Gerçekten bu piyasada gördüğüm en iyi editörlerden bir tanesi. Devam etsin abi, çok seviyorum kendisini. İyi ki var.
Evet, sorularımız bu kadardı Kutu Bey. Teşekkür ederim bu arada geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
B'ye abone ol diyebilir misin?
Ne diyeceğim? Sesin kesildi.
Mert BN'ye abone ol diyebilirsin.
Mert MN'ye abone olun.